Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bolu'dayım bugün. Ee, Bolu'da biraz işlerim vardı. Onları halletmeden önce yolumun üstünde Sıla Peyzaj vardı. Ona gireyim dedim. Tabii ki Bolu'ya gelmişken çiçek serası gezmeden olmaz. Hava Bolu'da da bayağı sıcak arkadaşlar. Bolu merkezde bir otuz beş otuz altı derece var herhalde. Belki de daha fazla, bilmiyorum. Ee, şöyle bakalım neler varmış. Ee, biraz sıcak ama seranın içi gayet renkli görünüyor. Bakın şöyle yaprak güzelleri var. Çeşit çeşit, renk renk. Seranın sahibi, bakımını yapan hanımefendi, e, biraz önce hortumla hepsini suluyordu. Bu kadar sıcakta bu çiçekler ne yapsınlar? Yine de çok güzel görünüyorlar seradakiler. Biraz küpeler hırpalanmış. Şöyle girişte gördüm. Ama diğerleri güzel görünüyor. Şöyle bakın bu tarafta da yeni yine cam güzelleri var. Kocaman çiçekleriyle maşallah çok güzel görünüyorlar onlar da. Gayet sağlıklı, gayet güzeller. Fiyatları yüz elli lira arkadaşlar. Cam güzellerinin, yeni ginelerin. Ben bu yeni ginelerden hiç almadım. Ee, diğer böyle katlı cam güzellerini daha çok seviyorum. Bakalım şöyle bir dolaşalım. Bulabilirsem katlı cam güzeli almak istiyorum. Ee, hep ölüyorlar seradan aldıklarım, bilmiyorum. İlaçlı mı oluyor, hormonlu mu oluyor? Hormon bezi zaten oluyor, e, köklerinde çıkartıyorum ama belki de Bolu'nun, e, benim bulunduğum yerin havasını sevmiyorlar. Bilmiyorum artık, ben inatla alıyorum, onlar inatla yaşamıyorlar. Bakalım hangimiz galip geleceğiz. Şöyle sakız sardunyalar var burada. Pembe ve kırmızı renklerle. Bakın su damlacıkları hala üstlerinde sardunyaların, askılı saksılarda. Sardunyalar yüz elli liraymış. Şöyle bakın, yavru ağzı bir renk. Beyaz var burada da, pembeler var.
Yine sakızlar. Karşı tarafta full saksılar var. Şöyle yine sakız sardunyaların devamı, yukarıda telgraf çiçekleri. Dua çiçekleri var burada da. Bu sıcakta suyla biraz da olsun serinlemiş çiçekler dört yüz liraymış arkadaşlar. Dua çiçekleri. Oksalisler, mor yoncalar. Ee, evdeki benim mor yoncamı da bu seradan almıştım. Zaten çoğu çiçeğimi bu seradan aldım. Küstüm çiçeğine de dokunmadan olmaz tabii. Çok narin, çok hassas bir çiçek. Şöyle geçelim. Burada başka bir güzellik. Antoryumlar var burada da. Kırmızı canlı renkleriyle çok hoşlar. Üst tarafta da krem rengi e, olanlar var. Curcuma, zerdeçal çiçeği. O da çok güzel görünüyor. beş yüz liraymış, biraz tuzlu. Şöyle kalanşolar var. Hostes çiçekleri var. yüz elli lira onların fiyatları da. Mililer var. İri, iri çiçekli mililer iki yüz elli lira. Onların fiyatı da. Kalanşoların artık malum yaz e, sıcaklarda çiçekleri geçmiş. Budama yapmışlar. Onların çiçeklerini kesmişler. Şöyle katlı begonyalar var. Yumrulu katlı begonyalar. Açelyalar var. Tabii ki onların da çiçekleri geçmiş haliyle Ağustos ayındayız malum. Çingene şalvarları, yılbaşılar, rex begonyalar. Bu tarafta ıtır çiçekleri. Şeker begonyaların böyle biraz büyüğü arkadaşlar bunlarda. Bakın bunları ilk defa görüyorum. Çiçekleri daha böyle büyük büyük kocaman. Katlı şeker begonyalar.
Beyazını arıyordum. Şu beyazını almayı düşünüyorum. Bakalım, katlı cam güzelleri var burada da. Ama haliyle sıcaktan e, biraz hırpalanmışlar. Bunların fiyatları da yüz liraymış arkadaşlar. Şeker begonyaların, bu katlı cam güzellerinin. Bakın küpe fideleri var. Geçen yıl buradan e, küpe fideleri almıştım. Çok da sağlıklı, güzel çıktılar. Fide halinde aldığımız zaman daha böyle güzel, e, sağlıklı bir şekilde büyüyorlar. Yine yumrulu katlı begonyaların, gül begonyaların devamı. Maşallah çiçekleri muhteşem görünüyor. E, fakat ben bunlardan almayı düşünmüyorum arkadaşlar. Yumrusu çok geç uyanıyor. E, benim evdeki sarı yumrulu begonyam daha çiçek bile açmadı, düşünün yani. Bir ay sonra kış gelecek neredeyse burada ama o yüzden onlara fazla yanaşmıyorum. Mum çiçekleri. Bakın burada ne var arkadaşlar. Ne kadar değişik, enteresan bir çiçek. Ee, seranın sahibine sordum. Ee, sinek kapanı çiçeği dedi. Sürahi çiçeği de deniyormuş. Böyle etobur bir çiçekmiş arkadaşlar. Bakar mısınız ne kadar güzel. İlk defa görüyorum bu çiçeği. İsmini sordum ama fiyatını sormayı unuttum maalesef. Şöyle bu tarafta da para çiçekleri, para ağaçları. Bunları yeni fidelemişler. Prenses çamı, bakın buradaki güzelliği arkadaşlar. Çiçek de açmış. Çok güzel görünüyor. Bu tarafta da sukulent ve kaktüsler var arkadaşlar. Kaktüs ve sukulent severler için burayı da çekeyim tabii ki. Genel olarak buradaki kaktüs ve sukulentlerin fiyatı elli lira civarında arkadaşlar. Beş buçukluk saksılarda bu gördüğünüz güzellikler. Çoğunun üzerine yazmışlar, çoğunu yazmamışlar. Bakın elli lira diyor üzerinde. Ama muhtemelen çoğu öyledir. Tavşan kulakları.
Yılan kaktüsler, tesbihler, prenses çamları. Bakın alt tarafta da bir sürü daha sukulent var. Seranın içi inanılmaz sıcak arkadaşlar. İki tarafını komple açmışlar ama yine de bayağı sıcak. Şöyle hemen salon çiçeklerinin olduğu bölüme geçelim. Alev kılıcı çiçeği var. Burada rengarenk çiçekleri, bakın sarı kırmızı renkleriyle guzmanyalar. Buradaki öndekinin renkleri daha değişikmiş. Arka tarafta da starliçeler, yukalar, kauçuklar, difenbahyalar, marginatalar, monsteralar, paşa kılıçları, ne ararsanız var. Orkidelerin renklerinin güzelliğine bakar mısınız? Masmavi, muhteşem görünüyorlar. Böyle yanlarında da pembe, fuşya renkte orkideler de var. Yumrulu begonyaların bunlar da bir değişiği, böyle çok çiçekli fakat e, çiçekleri daha küçük. Fil kulağı, yine begonya. Şöyle hemen dışarıya doğru çıkalım. Ortancalar sıcaktan pert olmuş vaziyetteler. Bakın ama sardunyaları dışarıya çıkarmışlar bahçede. Sıcağın altında da olsalar çok güzel görünüyorlar. Biraz önce e, su banyolarında yaptılar. Çok güzel sulandılar, serinlediler. Bu gördüğünüz sardunyalar yüz elli liraymış arkadaşlar. Genel fiyat yüz yüz elli arasında değişiyor. Tabi arada istisnalar var. Dahliyalar, onlar da aynı fiyata. Ama bayağı boylu poslu dahliyalar arkadaşlar, kocamanlar.
Askılı saksılarda mineler. Şöyle burada da karanfiller, sakızlar, yine petunyalar, şeker begonyalar, tek katlı, yalın kat şeker begonyalar. Güneşin altında kıpkırmızı olmuş yaprakları bile. Bir iki tane böyle burada küpe çiçeği var, sardunyalar var. Güneşin altındaki bu ortancalar ne yapsın? Sıcakta zavallılar. Hepsi buruş buruş olmuşlar. Gayret çiçekleri. Tohuma durmuş onlar da. Benimkiler gibi şöyle yer örtücüler var. Burada da viyollerdekiler yirmi lira arkadaşlar. Ama maalesef onlar da bayağı kötü olmuşlar. Kadifeler var burada da. Margarit papatya. Bakar mısınız çiçekleri kocaman. Begonviller var yine. Bodur begonviller. Bu tarafta da arkadaşlar bahçe çiçekleri, şeker tabakları. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı büyük bir sera. Itırlar var yine, karanfiller var. Bodrum papatyaları var ileride de. Bodur kokulu karanfiller. Renkler muhteşem yalnız. Zakkumlar var. Biberiyeler, gördüğünüz gibi bahçeye dikilebilecek çiçekler var. Eve geldim arkadaşlar. Bu güzellikleri aldım. Bakın şöyle dediğim gibi beyaz şeker begonyayı aldım. Katlı şeker begonyayı. Hafif böyle bir pudralık var ortasında ama e, bilmiyorum sonradan biraz böyle e, pudra rengine döner mi?
Ama çok hoş, çok güzel. yüz liraya aldım. Şöyle yine vazgeçemediğim katlı cam güzelinden e, pembeli beyazlı bir renk aldım. Bidens aldım. Geçen sene böyle sarı kırmızı bir bidensim vardı. Ama maalesef kışın e, soğuktan kurudu. O yüzden bir tane daha almak istedim. Bu sef-, e, bu defa e, sarı renk aldım. Bunları yüz liraya aldım. Biraz sıcakta dediğim gibi hırpalanmış ama hiç sorun yok arkadaşlar. Bir iki gün böyle bahçede dursunlar. Daha sonra güzelce ben onları saksısına geçiririm. Bol gübreli bahçe toprağının olduğu saksılara geçiririm. İnşallah güzel güzel gelişirler. İnşallah bu, e, katlı cam güzelim de bu defa ölmez. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.